Burada e, tabii Avrupa İlaç Ajansı e, üçüncü doz açıklaması, yani üçüncü dozu da e, yapacaklar herhalde. E, yani burada bir dendi, iki dendi. Hocam üç, dört bunun sonu olacak mı? E, bu birinci sorum. Hocam toparlarsanız tamamında.
Kısa kısa soru cevap gidelim istersen.
Evet.
Şimdi şöyle, şu anda kaç doz olacak sorusunun cevabını pandeminin seyri belirleyecek. üç, dört, beş diye bir sayı şu an söylemek imkansız. Şu andaki yayınlar, çalışmalar bunun sonucunu belirleyecek. Buradaki mesele şu, burada aşının baş, başta olduğu gibi iki dozda etkili olabilmesi için şu yapılmalıydı. Aşının vurkaç şeklinde çok hızlı bir şekilde tüm dünyada yüzde altmış yetmiş oranında nüfusun yüzde altmışı uygulanması lazımdı. Ama bu olmadı. Dolayısıyla pandemi sona ermedi. Dolayısıyla pandemi sona erene kadar aşıların işte etkinlik süresi bittikçe yenilenmesi gerekecek. Bu anlamda e, A B D risk gruplarına üçüncü aşı dozunu başlattı aşağı yukarı bir iki hafta önce. Dolayısıyla A B D'nin bu uygulamasından sonra da şimdi Avrupa İlaç Firması'ndan böyle bir açıklama geldi. Aslında bugünkü e, toplantıda da bu konuda konuşulmuş ve Sayın Bakan'ın bu konuyla ilgili cümlesi şu. E, yedi sekiz ay, evet bilim toplantısında yedi sekiz ay BioNTech'in koruyuculuğu gözüküyor diyor, en az diyor.
Bilim Kurulu toplantısında bugün yapılan Bilim Kurulu.
Dolayısıyla diyor şu anda messenger R N A aşısı olanların, iki doz messenger R N A dozu olanların, yani BioNTech aşısı olanların ikinci dozlarından ortalama dört ay geçti diyor. Dolayısıyla şu anda henüz biz üçüncü dozu diyor herhangi böyle bir şey e, talimat vermiyoruz diyor. Ama diyor iki e, inaktif aşı olan, yani Çin aşısı, yani Sinovac olan kişilere kesinlikle bir an evvel e, hatırlatma BioNTech dozları olmalarını e, ya da üçüncü bir Sinovac aşısı olmalarını öneriyoruz diyor. Dolayısıyla şu an için böyle bir şey yok ama pandemi bu hızla devam ederse e, ne yazık ki böyle bir ihtimal var. Ama üç de olabilir, dört de olabilir, beş de olabilir.
Peki
Yani sayı değil mesele. Mesele pandeminin sona ermesi.
hocam okullarda P C R testi başladı. Bunlar çocuklarımız
Şimdi bu konuda da e, Sayın Bakan dedi ki bizim buradaki yapmaktaki amacımız dedi, hani okullar açıldıktan sonra okullarda pandeminin gidişatını görmek istiyoruz. Ee, Ona göre bundan sonraki stratejimizi belirleyeceğiz dedi. Ben açıkçası bu konu ve bu konuda da çok detayı var. İşte on tane pilot il test, tespit edildi. on ilde yapılacak. Velilerden izin alınacak. Onay veren velilerden ancak P C R testi yapılacak. İşte normalde P C R testi yapılırken nazofarenkse ulaşma adına önce burundan sonra ağızdan girerek test yapılıyor. Bu çocuklarda burundan girilmeyecek, sadece ağızdan alınacak. Yani bana bu uygulama biraz dost bizi alışverişte görsün uygulaması gibi geldi. Bir, bu nedenle eleştiriyorum. İki, şu nedenle eleştiriyorum. Bence tüm enerjimizi aşıya vermemiz lazım. Aşılamaya vermemiz lazım. Bunu yapacağımıza hani eskiden böyle difteri, tetanos, karma aşıdır, şu aşısıdır diye okullara gelir biz aşı yaparlardı. Bu anlamda velilerden onay alarak P C R testi değil, okullarda bence e, sino, e, aşılamaya, okul aşılaması yapmamız lazım. Ben enerjimi oraya yoğunlaştırmamız lazım. Bu tarz P C R vesaire gibi e, seçenekler oluşturulması bana yan yollar oluşturulması gibi geliyor. Bu da aşı karşıtlarının elini güçlendiriyor. Bu anlamda sanki böyle hükümetin içinde de böyle aşı, aşı karşıtı olanlar olmayanlar bir çatışma var gibi hissediyorum ben. Her ne kadar bakanın söylemleri böyle olmasa da.
Bir, bir gevşeme, bir yumuşama hissediyorsunuz siz de herhalde.
Yani evet, mesela yerel yerel şeylere yetki verdiler. Ee, resmi yerlere biliyorsunuz son kırk sekiz saatte P C R testi olanlar giremeyecekti. Şimdi yerel valilikler aşılama oranının artmasına paralel bunu kaldırabilecekler. Örneğin biz yayındayken bir saat kadar önce Eskişehir Sağlık Müdürlüğü'nden bir açıklama geldi. Eskişehir'de bundan sonra e, İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu'nun aldığı karar gereği e, aşılama oranının geçmesinden dolayı e, P C R testi artık özel eğitim kurumuna girişlerde e, müsaade edilecek. Bu olay kaldırıldı. Dolayısıyla ben bu kaldırılmaya hayır demiyorum. Tam tersi, evet kaldırılsın, çok anlamlı değil.
Belki hocam iyiye, iyiye gidiyoruzdur.
Semptom olanlara P C R yapalım, aşılama aşılama diyorum.
<laughs> Evet, belki iyiye gidiyoruzdur kaldırım.
Vallahi vaka, sor, vaka sayıları, vefat sayıları hiç de öyle göstermiyor.
Allah korusun. Ee, tabii gerçekten havalar soğudu. Riskli günlerden geçiyoruz.
Evet.
Burada vatandaşlarımız da mutlaka dikkatli olmasını tavsiye ederim.
Çok dikkatli olmak lazım. Bu konuda yine Bakan Bey'in bugünkü Bilim Kurulu'nun son açıklamasında cümle var. Diyor ki günlük yirmi sekiz otuz bin vaka olması ortalama üç yüz bin diyor aktif vaka olduğunu gösteriyor diyor ortalama on günlük. Dolayısıyla biz aşılananlar kendilerini süper kahraman olarak görmesinler.
Evet.
Onlar dahil herkes maske, mesafe, temizlik kurallarına uymalıdırlar diyorlar. Ve e, açıkçası o risk grubu, risk dönemine giriyoruz cümlesinin bir yönü daha var. E, sadece Covid olarak değil, şu anda bugün ana birçok kanalın ana haberlerinde bu konu gündem oldu. Parainfluenza, yani influenza ya da influenza benzeri virüslerin, yani koronavirüs haricindeki grip yapan ya da soğuk algınlığı yapan virüslerin de çok yaygınlığı var.
Hı hı. Hı hı.
Şu an mesela benim eşim hasta, iki gündür evde hasta olarak istirahatte.
Allah şifa versin.
Korona değil ama influenza ve şu anda ağır bir şekilde antibiyotik kullanmak zorunda kaldı. İlaç kullanıyor, serum veriyoruz vesaire. Yani korona haricinde geçen sene maske, mesafe kurallarına ve hijyen kurallarına çok daha toplum fazla uyduğu için ve kapalı olduğumuz için, okullar, iş yerleri kapalı olduğu için biz grip olmadık geçen sene.
Hı hı.
Bu sene o da işin içine girdi ve unutmayalım ölüm oranı, mortalite ve fatalitesi korona kadar olmasa da influenza da grip de öldürücü bir virüstür.
Bu sene işin
O nedenle o da e, bizi e, tehlikeli karşı karşıya bırakıyor. Ve yine bugün bu bilim kurulu ilgili belki e, son bir madde kaldı, onu söyleyeyim. Bilim kurulunda yine bugün bakan şu ifadeyi kullandı. Geçen hafta hatırlarsanız demiştik ki vakaların yirmi beşi sıfır ile on yedi arasında demiştik. Bugün bu oran daha da değişti. Bakan diyor ki şu an aktif vakaların yüzde ellisi otuz yaş altı diyor. Yani gençlerin oranı her gün artıyor. Ee, gençlerin artması gerekiyor.
Gençlerin de dikkat etmesi gerekiyor. Evet hocam.
Gençlerin artışının en büyük sebebi ne biliyor musun? Gençlerde aşılanma oranının geç olması, yani düşük olması. Ve ne yazık ki biz millet olarak o aşı çıksın, aşı çıksın diye o iştiyahımızı, o elli altmış beş yaş grubunun aşılanmasına gö- gösterdiğimiz e, o yoğunlaşmayı on sekiz yaş ve on iki, on sekiz yaş aşı altına aşı yapmaya başladığımızda o yoğunluğu ne sağlık otoritesi, ne basın, ne de vatandaş göstermedi.
Kay.
Bunun da sebebi şu, şimdi gençler genelde hastalığı hafif geçiriyorlar.
Peki.
Ama ne yapayım canım, ben aşı olmasam da olur. Sorun şu, genç hastalığı hafif geçiriyor ama beraber yaşadığı yaşlı gruba bunu bulaştırıyor.
Evet.
Vefat edenler arasında yetmiş yaş üstü oranlar çok fazla. Vefatlar e, yaşlılarda hastalık az olmasına rağmen aynı süratle devam ediyor. Nedeni gençler toplum bağışıklığının kazanmasına katkı vermeleri ve kendi annelerini, babalarını, dide, nenelerini, dedelerini, teyzelerini, halalarını, amcalarını koruma adına aşılanmayı ihmal etmemeliler.
Risk etme.
Bir an evvel şu aşı işini çözmemiz ve üç dört beş yapmadan bu işi şu pandemiden kurtulmamız lazım.
Peki hocam. Çok teşekkür ediyorum. Ee, evet sevgili izleyicilerimiz, gün, bir gündemin nabzı programı sonuna geldik. Haftaya tekrar aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.